مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وسواء عليهم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا القرية فجاءها الميتة فأحييناها وأخرجنا منها لا يشكرون. سبحان الذي خلق مما تكذبون. قالوا ربنا يعلم.
Çok buruğum. Annem, erkek kardeşim, kız kardeşimi kaybettim. İlk bayramları yüreğim yanıyor. Allah herkese yardım etsin. İçi sırada bana. Ben çok üzülüyorum. Mersin'de oturuyorum. Sabah 6 treniyle geliyorum. Akşam 6 treniyle gidiyorum. Çok üzgünüm. Allah'ım kimseye yaşatmasın kurban olduğum Allah'ım. Gerçekten çok büyük bir acı. Çok büyük bir acı yani. Rabbim herkese yardım etsin.
Vallahi buruk bir bayram. Ne diyelim ki ne? Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Sözüm bittiği yer. Bak burada kızım yatıyor, burada eşim yatıyor, şurada kızım yatıyor. Acı tarifsiz. Rabbim bir daha böyle şeyler yaşatmasın kurban olduğum Allah. Kimsenin başına, düşmanımızın başına bile vermesin. Büyük bir imtihan. Ne diyelim ki yani işte sözüm bittiği yer. Rabbim sabrımızı versin. Gidenlerin yeri güzel, rahat. O kadar güzel ki. Emin ol şu an onların yerini biz yani gördüğü yeri şey yapamıyoruz. Ne diyeceğim adına hayal bile edemiyoruz. Çünkü cennetteler. Bunu biliyoruz. Buna inandık, buna iman ettik. Geride kalanın derdi zor, işi zor, çok zor. Hasret zor, işte özlem zor. İşteydim, vardiyadaydım. Geldik ki çıkmış yani, çökmüş bina, ne yapalım.
Bizim bu eniştemiz var burada, ona geldik, orada bir Yasin okuduk. Oradan da dedim gideyim şu depremzedelere bir Fatiha vereyim dedim. Geldim. Abi Allah'ım bir daha göstermesin. Tabii ki bir daha göstermesin. Kurban olduğum Allah'ım. Biz de burada köyde oturuyoruz. Osmaniye'ye gelmiştik. Kızın evindeydik. Biz de yani çok kötü olduk. Allah'a şükür ailemden bir kayıp yok ama hepsi bizim ailemiz. Hepimiz din kardeşi. Yani çok üzüldük, çok. Allah'ım bir daha böyle bir deprem, bir şey göstermesin.